Ve Tiatira'daki kilisenin meleğine yaz. Gözleri ateş alevi, ayakları parlayan pirinç gibi olan Tanrı oğlu böyle diyor. Vahiy 2. bölüm 18. ayet.
Merhaba, sizleri Rab İsa Mesih'in görkemli esenliğiyle selamlıyorum. Bu serinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Vahiy'in 7 mektubunun tarihsel ve peygamberlik yönlerini ele alıyor. Vahiy'in 7 mektubunda Kilisenin Kehanet Planı serisinin bu 5. bölümünde Tiatira Kilisesi'ne mektup hakkında konuşacağız. Tiatira'nın tarihsel döneminin yaklaşık olarak Mesih'ten sonraki 90 ile 1530 yılları arasında olduğu tahmin edilmektedir. Tiatira kentinin sosyal yapısı iki farklı insan sınıfından oluşuyordu.
Roma İmparatoru Sezar Augustus ve imparatorluk ailesi için bölgede mal satın alıp kâr edebilen iş adamları vardı. Bir de köle pazarının bulunduğu Tiatira'ya getirilip satılan köleler vardı.
Tiatira tunç işlenen zengin bir kentti. Belki de Rab İsa'nın kullanmak istediği bu figürdü. Bu kiliseye sunmak için ayakları parlayan pirinç ya da cilalı tunç gibi olan kişi gibi. Açel eğrin ayaklar yargıya doğru, günahın mahkumiyetinin, ruhlarımızın düşmanı olan yılanın başını ezmek. Tiatira Büyük İskender tarafından kurulmuş bir şehirdi. Mor ticareti ve endüstrisiyle de ünlü ve zengindi. Mor ya da kırmızı renkli kumaş. Tiatira'dan Elçilerin İşleri 16. bölüm 11 ile 15. ayetler arasında da söz edilir. Bu referans Lidya ismiyle bağlantılıdır. Tiatira'dan olan Pavlus tarafından müjdelendiğinde Filipi'de yaşıyordu.
Lidya olarak bilinirdi mor satıcısı. Orada bronz da işlendi. Ticaret tarafından sömürüldü ve endüstrilerde üretildi. Şehri ünlü yapıyor, büyük bir metropol olmamasına rağmen.
Tiatira kelimesi sürekli kurban anlamına gelmektedir. Puta tapma kültünün ve Rab İsa'nın kurban edilmesinin sözde ayinsel olarak tekrarlandığı Orta Çağ'ın olağanüstü dönemine atıfta bulunur. Kalvari eyleminin değerinin tersine çevrilmesi anlamına geliyordu. Değerin bu şekilde tersine çevrilmesi, Tanrı'nın insana yönelik iyi niyetini, insanın Tanrı'ya yönelik iyi niyeti kültüne dönüştürmüştür. Tiatira, 6. yüzyıldan 16. yüzyıla kadar olan tarihsel dönemi temsil eder. Bu dönem yaklaşık 1000 yıl süren Orta Çağ dönemidir. Tiatira'ya Rab İsa tarafından tövbe etmesi için bir fırsat verildi ve ona fahişeliğinden tövbe etmesi için zaman tanıdı ama o tövbe etmedi. Vahiy 2. bölüm, ayet 22.
İkinci bölüm 9. ayette İzmir'de sözü edilen sinagog bir kez daha Tiatira'da ortaya çıkmıştı. Çünkü eski ahitten tüm ayin sistemini, Levililik sistemini getirmiş ve kutsal kitapın gerçek metnini yani mektubu vurgulamıştır. Ve Rab İsa'nın kurbanını iptal ediyordu. Tiatira'nın temsil ettiği peygamberlik dönemindeki tapınma ayini sadece İsa'nın öldüğünü söylemekti.
Jezebel'i hoş görmek. Ama Jezebel'i hoş görmeni sana karşı kullanıyorum. Kendine peygamber diyen bir kadın. Vahiy 2. bölüm 20. ayet.
Burada hatanın peygamberlik figürü çok belirgindir. Çünkü sadakatsiz bir kiliseye İzebel'in adının ve eylemlerinin yer değiştirmesiyle bir kadın adı verilmiştir. Eski ahitteki anısı yozlaşma, putperestlik, kibir, aldatma ve büyücülükle bağlantılıdır. Halkı kandırmak, yozlaştırmak ve Tanrı'dan uzaklaştırmak için kullandığı tüm eylemlerinde iğrenç olarak gösterilir. İzebel, Sayda kralının kızı, Baal'a tapan kadın, İsrail'e putperestliği ve dinsel yozlaşmayı getirdi. Burada dinden dönmenin ve dinsel yozlaşmanın simgesidir. Kilise burada putperestleşmiştir. Sahte peygamberlik, kilisenin yaşamının bu döneminde İzebel figüründe çok iyi temsil edilmektedir. Tüm yetkisi ve aldatmacasıyla Balam'ın sistemi ve Bergama'dan beri var olan şeytanın tahtının hiyerarşisi aracılığıyla hükmeder ve yönetir. Bu olay Vahiy 2. bölüm 14 ila 15. ayetlerde kaydedilmiştir. Bu dönem boyunca tüm sahte doktrinler, eski ahit doktrinleri, inanç yerine işler, İncil yerine gelenek, ruhani krallık yerine maddi krallık, putperestlik, paganizmin ilk yüzyıllarda sadık kiliseye karşı sergilediği cani ve kana susamış öfke, İzabel adlı kadın tarafından başlatılmıştı. İkinci bin yılın başında inananların şehit edilmesi. Bu Engizisyon olarak bilinen dönemdi. Buradaki hiçbir şey Ahav'ın karısında işleyen ruhtan farklı değildir. Eski Antlaşma'da 1. ve 2. Kralların kitaplarındaki kutsal kitap metinleriyle hatırlanır. Vahiy 2. bölüm 20. ayete göre İzabel ne yaptı? İzabel kraliçe olarak tahtı gasp etti. Bir halkın ruhani kaderine çılgınca müdahale etmek için siyasi olarak egemen olmak, özellikle de yanlış yapmalarını sağlamak için. Tıpkı Tiatira kentinin sosyal yapısı gibi, Tiatira'da peygamberlik dönemine hakim olan dini yapı, üniversiteler kurdular. Bu üniversitelerde sadece iki sınıf insan vardı: bilge ve cahil. Bilge olanlar üniversitelerin efendileriydi. Cahiller ise kutsal yazılar hakkında hiçbir bilgisi olmayan kişilerdi. Kutsal kitaplara erişim sadece üniversitelerin hocalarıyla sınırlıydı. Bu amaçla bu ustalar felsefe ve teolojiyi kendilerine mal ettiler. Bir kilise gücü ideolojisi yaratmaktı. Tiatira'nın fosilleşmiş doktrini, tüm doktrinel anlayışın egemen dini yapının çıkarlarına hizmet etmek için kullanılması gerektiğiydi.
Bu zamana kadar Mesih'in yeryüzündeki tahtı zaten dini bir hükümet yapısı tarafından işgal edilmişti. Kendisine yanılmazlık ayrıcalıkları atfeden ve evrensel otorite. Aynı zamanda bu yapı Mesih'in cennetteki tahtının yerine geçmiştir. Bir kraliçe tarafından işgal edildi. Bu konuya kehanetsel bir bakış açısıyla yaklaştığımızı unutmayalım. Bu dönemdeki dini yönetim sistemi I. Gregory ile birlikte kurulmuştur. Veraset sırasını kesin olarak tanımlamıştır. Bu sistem siyasi manevra yapma hakkına sahipti. Ruhani üstünlüğü kanonlaştırma, aforoz etme, ayinler için ücret talep etme, günahların bağışlanmasını satma ve daha pek çok şey için kullanıyordu.
Vahiy'in 2. bölümünün 24. ayetinde bu öğreti ifadesinden bahsedilir. Bu, Dekkal tarafından önceden kurulmuş ve hazırlanmış olan şeytanın derinliklerinin doktrinidir ve burada kısaca sahte peygamberliğin harcı olan üç tanımı birbirine karıştırır. 14. ayette materyalizmle temsil edilen Balayanizm, Nikolaizm, 15. ayette dinsel güçle temsil edilir. İzebelilik, 20. ayette siyasi güçle temsil edilir. Bütün bu öğretişler, işlerle kurtuluşu vaaz ederek, ayinler yaratarak ve putperestliği uygulayarak Rab İsa'nın kurbanını iptal etmekle sonuçlandı.
Şimdi Maya benzetmesiyle Tiatira'ya yazılan mektup arasındaki ilişkiye bakalım. Metinde göklerin egemenliğinin maya gibi olduğu söylenir. Bir kadının alıp 3 ölçek unun içine koyduğu, her şey mayalanana kadar. Matta bölüm 4 Z'si ayet Vatlı D'si 3 ölçek un, üçlü birlik doktrinini temsil eder. İlk olarak Efes'te öğreti yerleşmiştir. Babanın sözü. İkinci olarak İzmir'de öğreti hayata geçirilir. Oğulun ölümü ve dirilişi. Üçüncüsü Bergama'da inanç kutsal ruh tarafından onaylanır. Kadının maya ölçüsünde ne vardı? İşte soru budur. Vahiy bölüm 4 ayet Daksat şöyle der. Kullarıma öğret ve onları kandır. Fahişeyi oynamak için ve putperestlik kurbanlarını yiyin. Önce kullarıma öğretin ve onları kandırın. Kilise, sadık olan kilise, doktrine karşı muhalefetle karşılaştı.
Bu kilise Efes'ti. İkincisi, putperestliğin kurbanlarını yiyerek. Bu kilisenin imanlıları İsa'yı inkar etmediler, hatta canlarını bile verdiler. Bu İzmir'de oldu. Üçüncü olarak kendilerini fahişeleştirerek. İnanlıları İsa'nın gerçek sevgisini terk etmemiş olan kilise, onu başka sevgiler ya da başka kurtarıcılarla değiştirmek için. Bergama'daki kilise. Tiatira'daki en büyük kanıt ayinsel tapınmaydı. Burada Dara ve Maya doktrininin tamamı vurgulanmıştır. Gerçeğin yerine mayalanmış bir hamurun yalancı görünümünü koymak. Bu dönemdeki tüm mücadele, İzmir'deki kilisenin yaşadığı büyük öğretinin yerini almak ve onu aldatmaktı. Yine Bergama'ya yazılan mektupta, Rab İsa zaten şu konuda bir uyarıda bulunmuştu. Kadının maya ölçüsünde ne vardı? Balam'ın doktrini ile bir bağlantıydı. İsrailoğullarının önüne tökezletici engeller koymaktan ibaret olan, böylece putperestliğin kurbanlarını yiyecekler ve zina edeceklerdi. Vahiy bölüm 2, ayet 14. Tiatira'daki maya Mesih'in kilisesinin mayası değildir. Pentekost şarabının, yani kutsal ruhun şırası değil. Bu da içten dışa doğru gelir. Ama dışarıdan içeriye gelen mayadır. Bu kadının kullandığı mayadır. 3 ölçek buğdayın hamurunu mayalayıp çürütmek için. Mayalı hamur bir lütuf değildir. Ama bir lanet. Çünkü bu üç buğday ölçüsüne getirilen sapkın yenilikleri temsil etmektedir. Buğday önlemleri. Hamuru ekşitmek için. Burada sadakatsiz bir kilise yapısı tarafından temsil edilen kadın büyük bir cesaretle sapkınlığın mayasını krallığın saflığına, kutsal kitapın üçlü birlik öğretisinin mükemmelliğine koyar.
Tiatira Kilisesi'nde danışmanlık ruhunun işleyişi ve öğüt ruhu onun üzerinde duracaktır. Yeşaya 11. bölüm 2. ayet. Kutsal ruhun Tiatira'daki faaliyetinin vurgusu öğüt ruhudur. Tiatira'daki sadık kalıntıya öğüt, ayet 25.
Ben gelene kadar sahip olduklarınızı koruyun. Bergama'daki kiliseye, imanlılara baskı yapanlara karşı savaşmak için Rabbin ağzından kılıcın geleceğine dair daha önce verilmiş bir söz. Vahiy 2. bölüm 16. ayet. Rab İsa bu kilise için 3 vaatte bulunur. Ayet 24. Başka bir yükü, başka bir Tiyatira'yı size yüklemeyeceğim. Tiyatira'nın sahte öğretisini benimsemeyen imanlılara bir vaat. Ayet 27. Ona uluslar üzerinde güç vereceğim. Siyasi ya da dini güç değil. Ama Tanrı'nın müjdedeki gücü birçok ulusa ulaşabilir. 28. ayet. Ona sabah yıldızını vereceğim. Mesih'le birlikte 1000 yıla, gerçek 1000 yıla bir gönderme.
Buradaki her vaat, kutsal ruhun Tanrı oğlunun uluslar üzerindeki egemenliğini ve efendiliğini vurguladığı 1000 yıllık döneme işaret eder. Böyle bir vaat, geçici ve siyasi egemenlikle tezat oluşturur. Sadakatsiz bir dini yapının burada yeryüzünde sahip olmaya çalıştığı şey.
Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Vahiy 2. bölüm 29. ayet.
Böylece Kilisenin Peygamberlik Planı serisinin 5. bölümü de sona ermiş oluyor. Vahiy'in 7 harfi üzerine. Bir sonraki mektup olan Sardeis Kilisesi'ne mektupla ilgili konumuzu sunacağımız bir sonraki bölümde sizleri bekliyor olacağız. O zamana dek Rab İsa'nın esenliğiyle kalın.